Bu tema bende var.
Evet.
Bende bu tema var. Bir şeyi ne kadar sevebiliyorsam o kadar nefret edebiliyorum ondan gibi bir iddiam var.
Hımm. Kendinle ilgili fark ettiğin bir şeyden bahsediyorsun. Yani ben bir şey severken birden nefret edebiliyorum.
Hayal kırıklığına uğradığımı düşündüğüm bir noktada aslında bambaşka bir duyguyu, çok da ziyaret etmediğim bir duygunun üstünü kapatıyor olabilirim.
Sevmenin zıttı her zaman nefret olmak zorunda değil.
Sanki içten içe onu o kadar çok sevdiğim için ona duyduğum belki de ihtiyaç duygusunun içimde bir kızgınlığı oluyor.
Tutarsız olmaya niye izin vermiyoruz ki kendimize? Niye her yerde aynı olalım ki?
Hı hı. Merhaba, hoş geldiniz. Terapistime de Anlattım'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ben Mine Özgüle. Bugün yine aslında hepimizin hep beraber yaşadığı soruları, sorunları, düşünceleri, dertleri, güzellikleri ne varsa konuşacağız. Ben genelde benim kafama ne takılıyorsa oralardan başlıyorum. Bugün de tabii ki benim hayatım için genel anlamda çok fazla benim konum olmuş bir konuyla, konum olmuş bir konuyla sizlerle <laughs> beraberiz. Yanımda yine klinik psikolog İrem Ezici var. Hoş geldin İrem.
Hoş bulduk Mine.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bugün konumuz dualite. Aslında ikilikler, zıtlıklar. Gerek hayatımızdaki olsun, gerek duygularımızdaki olsun, gerek içimiz, dışımız ne varsa bütün zıtlıkları ortaya çıkaracağız bugün.
Hı.
Ya bu gerçekten benim aşırı kişisel olarak konum olan bir konu, ne konum olan bir konu diyemezsin Mine daha fazla.
Tema.
<laughs> bu, bu tema bende var.
Evet.
Bende bu tema var. Ve benim bu tema bende çok olduğu için de benim sana hani nacizane bir sorum var. Cevaplamak istemezsen de anlarım. Şöyle bir iddiam var benim, yani sorum değil bir iddia atacağım ortaya.
Hımm.
Biz içimizde hangi duyguyu hissediyorsak ya da duygu demeyelim de hangi durumda bulunuyorsak o durumun ya da o duygunun bir o kadar zıttı da içimizde bulunuyor. Yani benim hayatımda sanki şöyle oluyor. Ben Şimdi durum deme sebebim şu. Soğukluk ve sıcaklık gibi düşünelim.
Hı hı.
Sıcakkanlı olmak ve soğukkanlı olmak gibi düşünelim.
Hı hı.
Ben ne kadar gerçekten soğuk hissetme kapasitesine sahipsem aynı oranda da sıcak hissetme kapasitesine sahibim gibi geliyor. Yani bir şeyi ne kadar sevebiliyorsam o kadar nefret edebiliyorum ondan gibi bir iddiam var.
Hımm.
Böyle bir şeyin gerçek olma ihtimali olabilir mi?
Hımm. Hımm. Hımm.
Yani zaten biz burada cevaplar aramıyoruz da ben böyle hani hafif bir soru sormuş oldum, konuşalım.
Hı hı. Bence bunun doğrusu yanlışı yok. Eee, bu senin tanımın ama, eee, bence yaşadığın, eee, içinde olduğun deneyime göre de çok farklılık gösteren bir şey. Bazen bir şeye çok yükselirsin ama tam tersi bir duygu bir önceki deneyimine göre o kadar çok yüksekten gelmeyebilir.
Hmm.
Aslında biz evet bazı iki uçta şeyler yaşayabiliyoruz ve bir deneyim bize iki tarafını da gösterebiliyor ama sanıyoruz ki, e, ya o ya o, ya bir taraf ya bir taraf sanıyoruz. Kendi içimizde bir uyumluluk yakalamakta, e, zorlanıyoruz. Yani bir şeyi çok seviyorsam hep sevmem gerekiyor.
Hmm.
Ondan hiç, e, nefret etmemem lazım. Çünkü ben hani sevmeye karar vermiştim bunu, e, diyebiliyor içimizdeki.
Hmm.
Şok oluyor insan. Bir, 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 yani aslında senin söyle-, söylediğin şey çok kıymetli bir şey. Kendinle ilgili fark ettiğin bir şeyden bahsediyorsun. Yani ben bir şey severken birden nefret edebiliyorum.
Hı hı.
E, başkası için bu çok korkutucu olabilir.
Hı hı.
Yani ben bir şey severken ondan nefret edemem. E, o sevdiğim şeyin içinde kalmam gerekiyor. Sen diyorsun ki ben bir şeyin içinde kaldığımda onun sınırlarıyla oyun oynayabiliyorum.
Evet.
Aslında bir oyun hamuru gibi düşünebiliriz kendimizi. Yani onun istediğimiz şekli ve-, verebiliriz. Ama biz onu tek bir şekilde bırakıp bir köşeye koyuyoruz ve sonsuza kadar onun öyle olacağını sanıyoruz.
Hı hı.
Ama öyle olmuyor. Aslında ilişkilerde de böyle olabiliyor. Her şey çok değişken.
Hı hı.
Yani birlikte ha-, e, yola çıktığımız arkadaşlarımız, partnerlerimiz kim olabilirse bu. Sanıyoruz ki yani beraber tabii ki bir gelecek, e, kuruyoruz diyelim ki. Ve hep beraber olacağımızı sanıyoruz. Hep o duygular o yükseklikte olacak, e, sanıyoruz.
Evet.
Sonra bir gün geliyor, tam tersi bir şeyler, e, olmaya başlıyor.
Asla öyle olmuyor. Hı hı.
Ben bunu planlamamıştım. Nasıl oldu da ben bunu göremedim?
Evet. O noktada duyguların değişmesi çok korkutucu oluyor gerçekten. Bir anda bir şeyi kaybediyormuşsun gibi oluyor ve sanki ona öyle o gözle bakarsan gerçekten de kaybediyorsun galiba.
Hı hı.
Öyle bir yere de gidiyor.
Hı hı. Hı.
Ama bu az önce dediğim şeyle ilgili de aklıma bunu getirdin. Ben mesela böyle şey gibi de hissediyorum. Bir şeyi ne kadar çok seviyorsam sanki içten içe onu o kadar çok sevdiğim için ona gıcık olmak, ona içerlemek, ona duyduğum belki de ihtiyaç duygusunun içimde bir kızgınlığı oluyor. Bu insanların genelde hissettiği bir şey mi sence? Yani ben kendimde bunu çok yakalıyorum çünkü. Hatta bu yine bir iddia <laughs> ortaya atacağım niyeyse. Hani böyle şey gibi hissediyorum. Bir çocuğum olsa benim, onu gerçekten en çok onu seveceksem muhtemelen en büyük kızgınlık, en büyük içerleme duygularını da ona hissedermişim gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bu zıtlıktan bahsetmek istediğim de bu. Yani içindeki kapasite kadar o zıttını da sanki hissediyoruz gibi hissediyorum ben.
Hı hı, hı hı. Bence hepimizin zıtlık kavramı da farklı. Ee, mesela senin için öfkenin zıttı ne olabilir?
Hı hı. Öfkenin zıttı ne olabilir? Ne kadar güzel bir soru. Neşe olabilir benim için.
Mesela benim için de sakinlik demek.
Hmm.
Ee, başkası için korku olabilir. Yani biz, e, bir duygunun zıttının herkeste aynı olabileceğini, e, farz edebiliyoruz.
Hmm.
Ama duyguların zıttı başka bir duygu olabilir hepimiz. O yüzden, e, sevmenin, e, zıttı ta-, her zaman nefret olmak zorunda değil. Ve senin için de eğer bugün nefretse yarın nefret olmayabilir. Sevginin tam, e, zıttında belki senin için ya da başka bir perspektiften, zıttı da demeyelim, başka bir kapıdan, başka bir yoldan baktığında belki onun içinde bir üzüntü, bir kırılganlık, bir hayal kırıklığı gibi bir duygu da çıkabilir. O yüzden, e, duyguların birçok, e, yüzü var ve biz, e, biraz daha aslında duygulara temas etmek, duyguları anlamak için mesela ben terapi yapar, yani terapi uygularken, e, danışanlarımla o duyguyu üç boyutlu olarak nasıl anlayabiliriz?
Hı hı.
Hangi soruları sorarsak o deneyimin içerisinde o duyguyu anlamak için acaba biraz daha siz duygunuza yaklaşabilirsiniz.
Hı.
Çünkü öfke diyorsunuz, bana büyük bir olay anlatıyorsunuz ama öfkenin tanımı acaba tam olarak sizde ne?
Hı hı.
Biraz onu konuşalım mı beraber gibi.
Hı. Hı hı.
Orada daha sonrasında acaba bu duygunun yerine başka ne olabilirdi?
Hı.
Bu, bu duygunun tam tersi sizde nasıl bir yere denk geliyor gibi deyince bu sefer öfkeyi iyi tanıdığı için başka yüzlerini, başka duyguları da insan birazcık daha aşina olmuş oluyor. Çünkü biliyor, tanıyor.
Hmm.
Onun için öfke bu ve onun için sevgi bu, onun için nefret bu gibi.
Hı hı. Belki o, bu dediğin şeyi çağrıştırıyor bana. Belki karıştırıyoruz da o zaman. Ben mesela bunu sanki belki başka bir konuya geçiyor olacağım ama erkeklerde ve özellikle babamda çok gözlemliyorum. Aslında hissettiği duygu başka bir şey olmasına rağmen karşımdaki insan öfkeleniyor gibi görünüyor. Öfke duygusunu gerçekleştiriyor gibi görünüyor.
Hmm.
Ama aslında bence o öfkelenmiyor. O sırada üzgün, kırılgan, hayal kırıklığı duygusunu hissediyor oluyor.
Hmm. Hı hı, hı hı.
Benim bendeki iletişimi bu. Ama dışarıdan bu çok öfke diye yansıyor. Belki gerçekten seninle danışanlarınla yaşadığın şeyde şey bir ilişki hissettim. Ee, ben de öfkelendiğimi ya da hayal kırıklığına uğradığımı düşündüğüm bir noktada aslında bambaşka bir duyguyu, çok da ziyaret etmediğim bir duygunun üstünü kapatıyor olabilirim rahatlıkla.
Hı hı, hı hı. Ve biz genellikle, e, bazı deneyimler yaşadığımızda, ki eğer bu topraklarda yaşıyorsak travmaya maruz kalmadık, ben travma yaşamayan bir insanım dememiz mümkün değil. Bazı olayların üstünden atlamak istiyoruz. Ama bazı olayların içinden ancak geçersek, e, o duyguya temas edersek ondan çıkış var.
Çok zor.
Yani, e, her seferinde üstüne atla, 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 ondan sonra o birikiyor.
Evet. Evet.
Sonra mesela insan diyor ki yani ben galiba panik atak geçirdim. Geçen gün yolda yürürken acayip bir şekilde kalbim çarpmaya başladı ve ellerim terledi, başım döndü ve yere oturmak zorunda kaldım. Bana ne oluyor? Hadi gel ne olduğuna bakalım.
Evet. Yani çünkü o kadar atlamak üzerine bir sistem kuruldu ki şu anda böyle hayatın o hızlı akışında etrafındaki insanların da davranış kalıpları sana birbirimize iyi yönlerimizle de kötü yönlerimizle de çok ilişkileniyoruz ve genelde durup bakmak, yavaşça içinden geçmek dediğin gibi yapılması zor olan olduğu için çoğumuz da üstünden atlamayı tercih ediyoruz ve bir bakmışım zaten beş kez atlamışım gibi bir şey oluyor. Hakikaten ben de ancak yani panik atak noktasına geldiğimde o ben bayağıdır atlıyormuşum <laughs> hissiyle kala kaldığım oldu.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani orada bedenin bir tepki veriyor olması çok güzel geliyor bana.
Hı hı, hı hı.
Yani panik atak çok tehlikeli duyulsa da aslında çok tatlı, çok böyle güzel bir iletişim var orada.
Hı.
Sen benimle ilgilenmedin hey ama bak ben buradayım yani.
Hı.
Beni daha fazla görmezden gelemezsin.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Peki şeyi merak ediyorum. Bu tutarlılık arama ihtiyacımız nereden geliyor? Yani çünkü aslında çok çok fazla şey hisseden, çok fazla farklı şey de aynı anda hissedebilecek insanlarız diyeyim, yani canlılarız. Ama böyle bu zıtlıklar hep bizi korkutuyor. Onun nedenini merak ediyorum. Çünkü bir noktada da bana değişim çelişkilerden gerçekleşiyormuş gibi hissediyorum. Yani ben ne zaman gerçekten tahmin ettiğimden farklı bir şey hissediyor olsam bir durumda bir durup bakma ihtiyacı hissediyorum. Aa, burada ne var diye.
İnsan çok karmaşık bir varlık. O tutarlı olmak zorunda değil aslında. Biz tutarsız olabiliriz. Mesela Yani bizim seninle buradaki halimizle evdeki halimiz veya anne babamızın yanındaki halimiz, iş yerindeki halimiz birbirinden çok farklı.
Evet.
Orada hani kendimizi nasıl dünyaya ifşa ettiğimiz de çok farklı.
Bu kötü bir şey değil, değil mi? Çok farklı olması.
Kesinlikle.
Yani bunu yine danış, yani asla bir cevap aramıyoruz burada biliyorum ama genel anlamda tartışmak da istiyorum. Yani iş yerinde farklı, evde farklı bir halde olmamız bize iyi gelen bir şey mi?
Hı hı.
Merak ediyorum.
Sanırım insanları korkutan bir şey. Yani ben bu kadar farklıysam ben kimim? Ben hangisiyim?
Ama aslında farklı yönlerimiz var bir sürü.
Evet. Başta dediğim, dediğim gibi aslında tutarsız olmaya niye izin vermiyoruz ki kendimize? Niye her yerde aynı olalım ki?
Hı hı.
Tabii ki senin, yani onların ortalaması demeyeceğim ama seni tanımlayan, bir önceki videomuzda konuştuğumuz senin orijinal projen bir yerde orada duruyor.
Hı hı. Evet.
Ve sen farklı yerlerde farklı taraflarını gösterebiliyorsun. Ve bunların arasında aslında sen kendin içsel bir tutarlılık nasıl sağlayabiliyorsun?
Hı hı.
Tamam, ben farklı yerlerde farklı şekilde kendimi gösteriyorum. Bazı duygular bazı yerlerde daha farklı çıkıyor. Öfke mesela.
Evet.
Belki işte hani klasik işte ailenin yanında daha çok öfkelenirsin de iş yerinde öyle bir öfke gösteremezsin belki.
Evet, tabii ki. Aynen.
İşte kendini ne kadar kapsayabildiğin, duygularını ne kadar kapsayabildiğinle ilgili.
Hı hı.
Bu da aslında o içsel bir güçle de gelen bir şey. Senin içsel kaynaklarını daha doğrusu nasıl kullandığınla ilgili bir şey. Ya sen kendine ne kadar barışıksan, ne kadar kendinle, kendine yatırım yaparsan, bu terapiye gitmek de olabilir, spor yapmak da olabilir düzenli, işte sağlıklı beslenmek de olabilir.
Hı hı.
Sen kendine bakıp kendine kadar farkında olursan o zaman kendini dışarıya gösterirken o kadar rahat olabilirsin. Sen bilirsin ki evet ben burada öfkemi belki on puan gösterdim ama belki şurada üç dört puan gösterebilirim.
Doğru.
Bunu bir şekilde tutabilirim içimde.
Hı hı. Çünkü biliyorum ki ben o duygumun arkası, duyguma arkamı dönmeyeceğim yani. Şu anda gösteremiyor olmam yine de o duyguyu yaşamama izin verecek olduğumu gösteriyor yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı hı. Dönüştürülebilir duygular. Yani sen illa da öfkeni on puanda yaşamamalısın.
Hı.
Böyle bir şey olmamalı. Bunu tutmalısın, kendini çözmelisin. Her yerde bu kadar öfkelenemezsin de bir yol. Ama ne oluyor da sen on puan öfkeleniyorsun acaba? Ve bunu dönüştürecek ne yapabilirsin?
Evet.
Yani bunu bir şekilde sağaltacak bir yerler nasıl bulabilirsin?
Hı hı.
Yani bu gidip işte hani boks yapmak da olabilir.
Hı hı.
Arkadaşınla saatlerce konuşmak da olabilir.
Hı hı.
Bağıra bağıra müzik, şarkı söylemek de olabilir. Yani bir şekilde o duyguyu dönüştürebilecek kaynaklar bulmak gerekiyor. Yoksa sen sonsuza kadar istersen evet öfkeyi on puanda yaşayabilirsin. Ama o sinir sisteminin çok aktive olması demek. Sürekli sinir sisteminin aktive bir şekilde geziyorsun. Sen nasıl yani? Kaslar gergin, yüz kasları çok gergin, eller sıkı, dişler sıkı, uyurken işte dişlerimi sıkıyorum der bazı insanlar mesela. Biraz daha oraya baktığında öfkeden gittik ama genellikle benim çok karşılaştığım bir şey yani hani onu bir şekilde kontrol edememek, onun içinde tutamamak. Sanki hani ya var ya yok gibi bakmaya çalışıyoruz buna.
Evet.
Ee, ama var, o orada.
Evet. Çok, ya çok güzel konuştuğun için <laughs> biraz düşündüm.
<laughs> Şöyle bir notum var. Bazı kötü tanımlı duyguların da aslında iyi olabileceği gerçeğiyle ilgili de bir kendimce düşünmeye başladım.
Hmm.
Yani mesela işte kıskançlık duygusu bizim sanki toplumda tanımladığımızda kötücül bir duygu. Yani hissetmememiz gereken, hissediyorsak göstermememiz gereken, hissediyorsak kötü biri miyiz gibi sorgular e, soran bir duygu ama mesela kıskançlık benim için sonradan öğrendiğim bir şey oldu bu. E, çünkü hep bu zamana kadar kıskançlık hissettim ve çok utandım, çok kötü hissettim, eksik hissettim. Ama sonradan düşündüm ki ben ona kıskanıyorsam demek ki ben orada bir şey istiyorum ve o isteği hayatıma vermek için çalışabilirim ve bu kıskançlığı da tam tersi bir motivasyon olarak kullanmaya çalışabilirim. Yani bazı kötü diye tanımladığımız duygular kötü olmak zorunda değil.
Hı hı. Aslında yani, e, birçok duyguya bunu söyleyebiliriz. Yani bu etiketi koyabiliriz. Çünkü, e, zaten toplumsal olarak da böyle algılanan bir şey değil mi? Yani, e, kötü bir şey.
Hı hı. Evet.
E, ve o kıskançlığın bir noktası da haset olabiliyor. Ve biz onun içimizde böyle tutup böyle bir gene hani böyle bir şey gibi, güneş patlaması gibi.
Az önce, hı hı. Az önceki öfke gibi. Hı hı.
Evet, e, o işte çok büyüyor böyle.
Ya aslında her hissettiğimiz duygunun sebebi var ya çünkü.
Ben Hı hı. Hı hı.
Yani o sebebi hani se- sanki sebebi bakmayı reddedince dediğin güneş patlaması oluyor gibi.
Hı hı. Hı hı. Ve aslında bu duyguların hani nasıl oluyor da bu noktaya geliyor?
Hı hı.
Nasıl bu şekilde inşa ettin sen ne bakmanın en güzel yollarından biri terapi gerçekten. Ben mesela varoluş psikoterapi uyguladığım için orada mesela fenomenolojik yaklaşım diyoruz. Fenomenolojik yaklaşım da bir duyguyu alıp böyle beş N bir K sorularıyla resmen mercek tutmak, anlamaya çalışmak. Mesela işte hani kıskançlık hissettiğin bir deneyimi anlattın bana. O gün nasıl başladı? Güne nasıl başladın? Kimlerle iletişime geçtin? O sırada, o kıskançlığı hissettiğin sırada nasıl böyle hani o, e, yükseldi? Nasıl far-, içinde fark ettin mi, hatırlıyor musun? Belki hani şu an bana anlattığın deneyimde az önce hani çok kıskandım, neden bende öyle bir şey yok, onda var, her seferinde çok sinirim bozuluyor. O noktaya gelene kadar neler oldu?
Evet.
Ne zaman sonlandı? E, o gün nasıl bitti gibi aslında hani bütünüyle bakıyoruz. Yani sadece merceğe, mercek altına aldığımız o kıskançlığın en yüksek noktaya geldiği hal değil, o noktaya kadar nasıl geldi?
Hı hı, evet. Çok güzelmiş. Ha, bir de şöyle bir şey söylemişim. En çok hangi duygunu kabul etmekte zorlanıyor, üstünü örtmeye çalışıyorsan tersini gün yüzüne çıkarmaya çalışıyor olabilir misin demişim. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Hmm. Hı hı. Ee,
Bu benim çünkü yine kendimden bir gözlemim aslında.
mesela hani, e, onaylanma ihtiyacı geldi bana. Hani herkes beni işte hani güzel görsün, beğensin, sevsin.
Hı hı.
Herkese çok hani şey olayım, uyumlu olayım. Ona derse onu yapayım, işte düzgün gözükeyim vesaire gibi.
Aslında belki içeride uyumsuz olmak isteyen, başka bir şey ortaya çıkarmak isteyen biri var belki.
Hı hı. Evet. Evet.
Rollo May diye yine varoluşçulukta bir isim var. Çok severim kitaplarını, mutlaka tavsiye ederim. O der ki cesaretin tam tersi korkaklık değil, cesaretin tam tersi uyumluluk der. Ona göre tanımı bu. Benim hoşuma gittiği için söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
İşte o tam tersine bakmak biraz cesaret istiyor. O onaylanma ihtiyacından çıkıp böyle bir kendine bakıp ya bu benim, bu benim ya.
Evet.
İsteyen alır, isteyen almaz, isteyen kabul eder, isteyen etmez.
Hı hı.
Tabii ki kendini <laughs> sokaklarda böyle <laughs> yani <laughs> diye bağır demiyorum ama gerekiyorsa da bağır ya.
Evet. <laughs> Benim, benim. Evet. Evet, bu arada gerekiyorsa da bağırmak çok iyi bir fikir bence ya. Sadece şey konusunda yalnız olmadığımızı galiba bilelim istiyorum. Yani ben de kişisel dünyamda şeyi çok yaşıyorum çünkü. Aslında tamamen kendi iç sesimi dinleyip kendi gerçeklerim ve doğrularımla kendimi inşa etmeye çalışıyorum. Böyle bir hayat kurmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama bunu yapmak bana kendimi e, aslında yalnız hissetmemi engellemiyor. Çünkü insanın kendi iç sesini dinlemesi, kendi cesaretiyle peşinden gitmesi, yalnız hissetmeyecek ya da bunu yaparken hep doğru hissedecek, gerçekten güçlü hissedecek demek değil. Bütün bu zıtlıkları aynı anda yaşıyor oluyorsun.
Hı hı.
Yani cesaret de baktığın zaman gerçekten de zıttı hem korku değil gerçekten bence de, hem de cesaret korku yan yana. Yani korkuya rağmen davrandığın zaman cesaret oluyor o bence.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Ve onu unutmamak gerek. Çünkü sanki dışarıdan kendini gerçekleştiren insan hiç korkmuyor gibi gözüküyor.
Hı.
Hiç zorlanmıyormuş gibi gözüküyor. Halbuki hepimiz e, o zorlanmalardan geçtikten sonra ancak bunu başarabiliyoruz ve bu yolda hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bizi korkutan çok şey var aslında. Ee, geleceğimizi nasıl e, inşa edeceğimizle ilgili mesela birçok korkumuz olabilir. Yani deprem olabilir mi? Ev, ev, ol, yani yaşadığım ev yıkılabilir mi? Aileme bir şey olabilir mi? Sağlığım her zaman iyi olacak mı? Vesaire gibi hani soruların içerisinde başka birçok soru da olabilir bu arada. Benim aklıma şu an bunlar geldi. Ona rağmen ben devam edebiliyor muyum? Aslında insan hep kendini ileriye atan, hep geleceğe yüzünü dönen bir varlık. O yüzden de bunu yaparken aslında bir, yara, bir yaranın iyileşmesi gibi. Yara her zaman iyileşecek.
Hı hı.
Kabuk bağlayacak belki. O kabuk birazcık sızısı olacak. Ama ona rağmen insan inşa etmeye, bir şekilde yaratmaya, kendi olmaya müsait bir varlık.
Hı hı. Evet, buna da izin verdiği sürece devam edecek. Yani iyi hissederken bir anda kötü hissetmek, kötü hissederken bir anda iyi hissetmek korkutucu değil, hayatın kendisi gibi yani o anlamda baktığımızda bütün o zıtlıklar iç içe ve bütün değişimler, dönüşümler de sanki ondan geliyor, var oluyor gibi hissediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ve hani çok yalnız hissediyoruz kendimizi aslında. Ee, T D K'nın iki bin yirmi dört için e, mesela kelimesi kalabalık yalnızlık olmuş.
Kalabalığın içinde yalnız hisseden birçok insan.
Evet.
Ve sanıyoruz ki iyiyken kötü hissedip kötüyken iyi hissederken sadece biz yaşıyoruz bunu. Sadece ben yaşıyorum bunu.
Evet. Evet.
E, halbuki seninle beraber o kadar çok insan aynı şeyi hissediyor ki.
Evet.
Aynı şey diyorum ama tabii ki hepimizin tanımı farklı. Yani senin iyiden kötüye, kötüden iyiye geçişinle benimki aynı olmak zorunda değil. Ama bir yerde birbirimize temas edebiliriz. Yani birbirimizi anlayabiliriz.
Evet. Hı hı. Birbirimizi duyabiliriz.
Eğer ki, evet, eğer ki konuşursak.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir konuşmaydı. Hem de konuşursakla bitirip gerçekten çok güzel bir konuşma olması aşırı içime siniyor.
Evet.
Bugünlük bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.